Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra ve Hakkı'nın bayılmasını izliyoruz.
Ananı Allah. Ya abi şerefsiz canım. Silahım yokken canımı yarıya indirdi zaten.
Abi ben adamı bayılttım, arkamdaki adam beni öldürdü, İnanamıyorum. Neyse ben de doğacağım. Arkadaşlar güzel bir başlangıç yapamadık.
Lan oğlum bu nerede?
Güzel bir başlangıç yapamadık ama halledeceğiz arkadaşlar, bunu halledeceğiz.
Ha, tepeye indim ben Buğra.
Tamamdır, ben de tepeye geliyorum. Vay kardeşime bak benim, tepeden ne güzel vuruyor adamları.
Oğlum ben birini vurdum da. Kanka bizim mermi sıkıntımız olacak.
Ananı ben atlayamadım lan tepeye. Kanka mermi, neyse mermi sıkıntısı olacaktı zaten. Tepeye atlamamam iyi oldu. En azından bir AK buldum ya.
Kanka ben de atladım aşağıya.
Atla atla. En doğrusu bu şu an.
O baydamı tepeden baydamı bitirebilseydim güzel olacaktı da. Bitiremedim.
Bak burada adam var ya. Hiç abi burayla uğraşmayacağım. Allah.
Ananı bacını.
Bitirdi deme.
Tamam bitiremedi. Ama biteceğim.
Hakkı sakın bitme. Elimden geleni yapacağım. Geldim.
Aslan kardeşim yapalım.
Oo. Aha.
Tamam sıkıntı yok. Oğlum hiç güzel bir başlangıç yapamadık ya. Neyse arkadaşlar bu kötü başlangıcı telafi edeceğiz.
Sorun değil, sorun değil. Aynen arkadaşlar.
Nerede bunlar?
Şu an kanka şura patladı ya. Patlayan yerin loot'una bakıyorlar.
Aa, Buğra ben içeri girdim.
Aman diyeyim, bekle dur, ben de içeride değilim.
Seni bekliyorum ben, sıkıntı yok.
Tamamdır, geliyorum.
Tam bayılttım.
Çok iyisin. Tamam, ben yanındayım. Arkadaşı da vardır herhalde.
Bilmiyorum. Oha lan burada loot, burada ne loot varmış?
Aa, bura patlayınca fena loot veriyor. Bir dürbün versek daha iyi olacak da.
Attım ben oraya kanka, 4'te 3 attım. Orada bir yerde.
4 buldum.
Aa Buğra yanımızda fişek atmışlar lan.
Yemin etsene.
Evet. Aa ses var.
Aynen aynen, ses var.
Tam oğlum bu bot değilmiş lan. Bu ne yapıyor lan bu?
Kanka bu oyunda herkes deli valla. Herkes deli. Aa gördüm. Bomba attı. Hiçbir şey olmaz. Dur abi bir kafasını çıkarsın. Hakkı canı az.
Oğlum dur oynamasaydın. Ben vurdum.
Tamamdır. Güzel abi.
MK bırakmışlar dropta bana.
Oğlum adamın loot'unun şeyi çıkmıyor ha sonunda. Grozası varmış şerefsizin.
Groza varmış. Arkadaşlar ben size dedim güzel bir şekilde telafi edeceğiz diye. Ben ettiğimizi düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Bir de bildirim butonunu açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen öyle. Buğra gel buradan M4 buldum.
Aynen öyle. M4 Mosang geziyorum ben de.
Benim M4'üm yok. Ah lan.
Ah lan. Hakkı'ya hemen şuradan bir Müslüm Gürses açalım.
Unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde.
Aa, drop düşmüş solda.
Hadi bakalım. 20 kişi kalmış. Aa adam var, adam var.
Silahımı alamıyorum şu an, durman gerek.
Buranın çatısında. Yani yanlış görmediysem.
Aynen aynen, ses var.
Oğlum yanlış görmüşüm ben galiba.
Nasıl lan?
Var mı?
Ses duydum gibi oldu. Var var oğlum, ses var.
Yanlış görmüşüm oğlum.
Bir adam var ya.
Oğlum sen benim ayak sesimi mi alıyor?
Yo. Sen yanımda.
Aa tamam varmış yani.
Bu adam da çıkmaz ki.
Oğlum ben ne? Ya Buğra ben bu önümdekini oynuyorum. Çok sinirlendim buna.
Oyna oyna, o malın teki zaten. Lan bu adamlar nereden sıkıyor? Bir 8x'e vurayım diyorum.
Oğlum botmuş bu ya.
Ulan bizi o kadar meşgul etti şerefsiz. Aynen aynen, orada adamlar çatışıyordu. Ben gittim bile, hayırdır? <laughs>
Ben boost'umu fulluyorum. Fullledim.
Seni bekliyorum ben yine de. Ne olur ne olmaz. Ölünce bir kere daha doyamıyoruz ya.
Yürü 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 yürü. Aa evet lan. O kötü. Şu an çok kötü bizim için o. Bu adamlar nerede ya?
Bilmiyorum ama. Aha ses.
Baydım.
Bir tane daha olması lazım. Var. Bir tane daha var. Olmayabilir. Yanlış da duydum herhalde.
Ben duymadım.
Ha, bende de 2 lira var. Ne alsam acaba ya?
Ben duymadım.
Çok zenginim.
Lan Buğra bana versene 1 lira. Alamıyorum hem de.
<laughs>
15 liraymış. Bende 14 lira var ama.
Al ya. Zaten tüm param 2 lira.
Hı. Hı. Hani 5 liram vardı lan?
Yok lan 2 dedim.
Ha, ben de 5 sandım.
Aa, adam var.
Ne oldu? Nerede?
Öldü hemen. Bir vurdum öldü.
Aha arkadan sıkıyorlar.
Aa, halledelim o zaman.
Hallederiz. Nerede bunlar? Bir bakayım şöyle. Aha gördüm, tepeden iniyorlar.
Bu yöndeler bu kadar.
İnsinler bakalım. Aha.
Lan! Bu beni nereden gördü ama? Aa Buğra bayıldım ben.
Hiçbir şey olmaz. Buradan göremez herhalde değil mi?
Zaten. Yok yok. Nereye görüyor?
Dur kanka ben onu alırım, sen merak etme. Hakkı izle şimdi nasıl alıyorum.
Tamamdır. Ben şuraya bir smoke atayım.
Bak ilk bir kendimi gösteriyorum.
Buradan oynar diye smokladım.
Ananı al işte. Ben de bayıldım.
Tamam, sıkıntı yok. Ben bunlarla uzaktan oynayamam.
Kanka oynatmıyorlar, çok fazlalar.
Fazlalıklarından değil kanka. Onların hepsinde keskin nişancı var, bende yok o yüzden.
Aa bak şerefsize bak, her yerden görüyor beni. Kanka birinde M24 var, birinde kar var. Bu ne oğlum?
Maşallah ama.
Arkadaşlar neyse izleyin siz, şimdi biz bunları alacağız.
Oğlum beni nereden gördün sen ya?
Bu adamlar nasıl öyle iyi görüyor anlamıyorum şu an.
Oğlum kaskım yok.
Kıç çık çık bir daha çık. Böyle bayılırsın diyecektim. Aa bayılmadı lan, tek yemedi.
Aa,
Neyse.
benim kaskım yok ya.
Kanka 3. seviye kaskı kırıldı adamın.
<laughs> Kanka bende hiç yok. Kırık olsa bile kabulüm yok yani. Aha buldum, iki seviye buldum, tamam.
Tamam güzel güzel.
Hadi hadi az erkekseniz oynayın ya.
Kanka benim kaskım yeleğim var da yok gibi bir şeyler. Oğlum bunlar kaçtı mı? Yo hala bakıyor. Çık abi.
Yok yok.
Bak yine vurdum. Ha çok güzel be.
Bayılttım. Aa o da beni bayılttı.
Al işte ya. Abi böyle oyunun içine sıçayım ben.
Harbiden. Ya oğlum benim yine kaskım yok.
<laughs> Evet arkadaşlar videonun başta hakkı ve kaskı.
Abi oğlum bak iki kişi, ay 7 kişi var. İkisi biziz, 5. Bunlar da 2 galiba. Diğer ki kalan 5 kişi nerede? Ay 4 pardon.
Oğlum nereden görüyor bu beni?
Hiçbir fikrim yok. Ben kask arayacağım buralardan. Bir seviyede olsa okey. Lan arkadan koy.
Adam gerçek mi?
Ulan oha oha. Botmuş da vurdu zaten şerefsiz. Oğlum bu beni nasıl vuruyor böyle?
Bayıldı şerefsiz.
Çok iyisin be.
Yeter artık be.
Kanka bu değil de bu diğeri çok fena sıkıyor ya.
Dur, diğerini de gördüm.
Ben bir taş vurdum.
Abi diğerine ben vurdum, kilim gelmedi. Biri çaldı şerefsiz. Oğlum nasıl vuruyor lan bu?
<laughs> Tamam sakin. Oğlum bak bana da sıkıyor amına. Kanka ben bu adamda bir şey olduğunu düşünüyorum.
Kanka görmüyorum ben adamı. Adam beni nasıl vuruyor?
Ben bunlara göstermem. Alanı inşallah bize verir de böyle tıpış tıpış ayağımıza gelmek zorunda kalır.
2'ye 2 kaldık adamlarda. Abi dur, ben başka bir şey yapacağım.
Kanka yok yok, onu ben denedim, fark ediyor direkt şerefsizler yine. Ha, alan bizde, hadi gelin amına koyayım.
Gelmek zorundalar.
Aynen öyle. Yine mi vurdu?
Kanka bunlar da... Yo, bana vurmadı da. Yani adam beni her taraftan görüyor.
Görüyor kanka. Bunlar ya ben bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Yedi bir tane. Bayıl şunu. Çok iyi.
Tam bir bayılttım.
Bitti bu maç.
Tamam.
Yes be!
Bu kadar basit.
Sonunda bu kadar.
Ya bu kadar kolay abi.
Arkadaşlar kazanacağız dedik.
Gelmek zorundasınız böyle.
Başlangıca telafi edecek dedik ve ettik arkadaşlar. Gayet güzel maçtı. Bakalım nasıl geçmiş. Hasarlara bakalım, killere bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, çok kill alamasak da Hakkı'nın 10 leşi, benim 4 leşim var. Hasarım 997, Hakkı'nın 1419. Hayatta kalmalarımız da aynı, MVP'miz de neredeyse aynı. Vallahi arkadaşlar elimizden geleni yaptık ama birinci olduk. Cidden bayağı zordu bu arada arkadaşlar. Adamlar böyle yeniden doğuyor ediyor. Yani birinci olmak için bayağı arkadaşlar uğraştık yani. Siz de buna özel arkadaşlar. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim butonunu açarak videolardan haberdar olabilirsiniz dostlar. Bir de arkadaşlar şuralarda bir yerde Hakkı ile benim Instagram'ım var. Instagram'larımızı da takip etmeyi unutmayın. Oradan da paylaşım yapıyoruz. Oradan da bize Hakkı'ya da sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Oradan ikimiz de cevap veririz yani arkadaşlar yazarsanız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yeniden söylüyorum arkadaşlar. Abonelerimiz son zamanlarda artıyor. Bu yüzden aboneliğe öncelik verelim arkadaşlar. 37 abone olduk. Daha yükseleceğiz arkadaşlar. Ben inanıyordum. Neyse arkadaşlar çok uzattım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.